Niye öyle bakıyorsun?
İlk sandal maceramızı hatırlıyor musun?
Yani beni sinir etmiştin.
Ama çok eğlenmiştim.
Hala dalga geçiyorsun ya. Ben onda neler yaşıyordum sen biliyor musun?
Yani evet, birazcık bana aşık oluyordun.
Hiç de aşık olmuyordum. Sadece ilk öpüşmemizin etkisindeydim. Kabus gibiydi.
Abartma o kadar.
Abartıyor muyum ya? Ya yanımda Didem'i aradın. Neler söyledin, beni deli ettin bak. Hatırlayınca yine sinirlendim.
<laughs> Geçmişe kavga etme Selin.
Bunu en çok sen yaparsın Ali.
E sonra sen çıktın karşıma. Öyle bir adam olmaktan alıkoydun beni.
Evet. Çok canımı yakmıştın. Hain.
Sen de hiç altta kalmıyordun.
Kabus gibiydi değil mi o tatil?
Şimdi anımsadığında gülümsemiyor musun? Bak şu an beraberiz. Aşığız. Evliyiz.
Çok uzun ve zorlu bir yolu kat ettikten sonra tabii. O günlere dönmek ister miydin?
Her saniyesini yeniden yaşamak isterdim.
Yani üzgünüm artık. Başka bir kızla başka bir sefere.
Eğer bir şansım olsaydı yine hepsini seninle yaşamak isterdim.
Ya sen ne kadar güzel testi geçiyorsun öyle.
Test olduğunu bilince kolay oluyor biliyor musun?
Sen gıcık mısın ya gıcık?
Bak hareket yapma, atarım aşağı.
Yaparsın sen, hainsin. <laughs>
Gel.
Ay.
Ne oldu?
Ya Aliş benim bu ayağım gitgide daha çok acıyor. Ben bir eczaneye gidip yara bandı mı alsam?
E tamam git. Ben de şunun parasını ödeyeyim.
Tamam hadi görüşürüz.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Ben bir yara bandı bir de merhem alabilir miyim?
Tabii. Merhem arkada olacaktı. Birkaç dakika bekleteceğim sizi.
Sorun değil. Hayır Selin, hayır, hayır.
Bu sizin işinizi görür. Ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey yapmadım.
Çaldın resmen ilacı.
Hayır, ben hiçbir şey çalmadım. Yanlış görmüşsün.
Yalan konuşma bana. Bunlar reçetesiz satılmıyor, sen biliyor musun? Salak mı zannediyorsun sen beni? Çıkar çabuk onu cebinden.
Ya sayın istediğinizi, ben yapmadım.
Ne oldu Ezgi Hanım?
Bu kız hırsızlık yapıyor Necmi.
Ya ben hiçbir şey çalmadım. Yalan söylüyor. Bırakın beni.
Yalan konuşuyorsun.
Ne oluyor lan? Şşt! Çek lan elini.
Sakin ol birader, sakin.
Ne oluyor?
Kardeşim, bu kız ilaç çaldı dükkanımdan.
Ne? Eşim biraz rahatsız, kusura bakmayın. Olayı büyütmezsek sevinirim.
Özür dilerim.
Bir an yalnız bıraktım seni ya. Bir an. Neden yaptın bunu?
Bilmiyorum.
Hayır anlamıyorum, ne yapmaya çalışıyorsun? Bağımlı mı olmaya çalışıyorsun? Ya eczaneden ilaç çalmak ne ya? Ne yapacaksın bundan sonraki yere torbacıya mı düşeceksin? Ne yapıyorsun sen Selin?
Ya bilmiyorum, tamam mı? Bilmiyorum. Girdim oraya, öyle rafta durunca canımın acıdığını hissettim. Ya ağrımın başladığını zannettim. Aldım işte bir an. Ya iyi değilim. Görmüyor musun?
Görüyorum, buraya bunun için geldik zaten. Yalnız kalmaya geldik. Sen ve ben beraber iyileşmeye geldik.
İyi olamıyorum işte. Özür dilerim başını belaya soktuğum için. Ya seni hayal kırıklığına uğrattığım için. Hani benim ne yaşadığımı anlamıyorsun Haluk. Ne hissettiğimi anlamıyorsun.
Anlamıyor muyum? Görmüyor musun? Elinden geleni yapıyorum Selin.
Öyle seni seviyorum demekle, gezdirmekle olmuyormuş demek ki, yetmiyormuş. Ya zaten buraya gelmek de iyi bir fikir değildi. Ben gidiyorum.
Ali'ye kızma Selin. Sana yardım etmeye çalışıyor. Senin için endişeleniyor.
Benim için endişeleniyor. Ondan bana bağırmaktan çekinmiyor.
Yaptığın şey doğru değil. Çok üzüldü, görmüyor musun? Seni kaybetmekten korkuyor.
Ben de korkuyorum. Ben de korkuyorum. Nasıl üstesinden gelebilirim bilmiyorum. Zaten her şeyin sebebi bu. Şimdi bana gelmiş ona kızma diyorsun. Ama ben ona değil, sana kızıyorum. Beni böyle yalnız bıraktığın için, beni bu hale koyduğun için kızıyorum.
Kiminle konuşuyorsun?
Kimseyle?
Duydum Selin. Biriyle konuşuyordun. Annenin hayalini falan mı görüyorsun sen?
Delirdiğimi düşünebilirsin. Ama ben onun hayal olduğunu biliyorum Ali. Ona ihtiyacım olduğu için benimle konuşmaya geliyor. Çünkü ben hayatım boyunca bütün dertlerimi ona anlattım. O şimdi öldü. Konuşacak kimsem kalmadı.
Tamam gel buraya. Gel. Seni anlamadığım için özür dilerim, tamam mı? Gel buraya. Dinle beni. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Hastaneye gidiyoruz, annenle konuşuyoruz. Ne anlatmak istiyorsan annene anlatıyorsun, tamam mı? O ölmedi.
Duymayacağını ikimiz de biliyoruz. Kendini kandırma.
Duyacak. Eğer hayali duyuyorsa annen de duyacak. Sana ihtiyacı var, tamam mı? Gidiyoruz. Gel buraya.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.